Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlerde sıkça gelen bir soru var. Hocam sınavlar ne zaman? Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı üçüncü dönem sınavları ne zaman? Arkadaşlar bu soru aslında daha önceki videolarımızda e-sınava girecek olanlar için ve e-sınava değil de yüz yüze okullarda sınava girecek olanlar için ayrı ayrı cevapladığımız bir soru. Ve arkadaşlar e-sınava girecek olan ve randevu almış olanlar zaten sınavlarının tarihini biliyorlar. Muhtemelen bu soruyu sormaya devam eden arkadaşlarımız e-sınav ve e-sınav randevusu olaylarından haberi olmayan arkadaşlarımız. Ee, sadece arkadaşlar bakın şu kadarını söyleyelim. Eğer ki e-sınava girmek için randevu almışsanız zaten randevu aldığınız gün ve saatte ve e-sınav salonunda sınava gireceksiniz. Ama e-sınav randevusu almayan, alamayan arkadaşlarımız için yirmi dört Haziran'da arkadaşlar e-sınava giriş belgeleri sisteme yüklenecek. Eğer o günlerde siz de sisteme baktığınızda size bir e-sınav salonu atanmışsa sınava orada ve o zaman gireceksiniz demektir ki bu da bir Temmuz'dan otuz bir Temmuz'a kadar bir ay içerisindeki herhangi bir gün olabilir. Ama arkadaşlar eğer ki hani ortaokullu olup da ya da liseli olup da mazereti olanlar, yani tutuklu, hükümlü veya engelli olanlar veya sağlık raporu olanlar veya açık liseli olup da arkadaşlar ders sayısı seçilen, kendi adına seçilen ya da kendi eliyle seçtiği ders sayısı on, on bir veya on iki olan arkadaşlarımız ise sınava okullarda ve yirmi yirmi bir Temmuz'da üç oturum halinde girecekler. Evet, lafı biraz uzatmış gibi olduk ama arkadaşlar bakın herkesin şartları farklı. E-sınava girecek olanlar var, girmeyecek olanlar var. Onlar için ayrı ayrı cevaplamaya çalıştım. Ve e-sınava giriş şartlarını taşıyan ve randevu almamış olan arkadaşlarımızın da yine dediğim gibi yirmi dört Temmuz'da e-sınav giriş belgeleri sisteme yüklendiğinde sisteme bakmalarında fayda var. Çünkü ders sayısı az olan açık liseliler ya da kendisi zaten e, e-sınava girecek ama randevu almayı unutmuş olan ortaokul arkadaşlar için dediğim gibi yirmi dört Temmuz tarihi önemli. Bu tarihte sisteme girip baktıklarında hangi salonda ve hangi tarihte sınava gireceklerini görmeleri mümkün.
Evet arkadaşlar, ana hatlarıyla cevabımız bu ve tabii ki bunu gün gün arkadaşlar takip etmekte yarar var. Bu nedenle abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka abone olsunlar ki biz günü geldiğinde zaten hatırlatma videolarını ekleyeceğiz kanalımıza. Ee, ve olası herhangi bir gelişmeyi de yine arkadaşlar kanalımızda yayınlayacağımız videolarla duyuracağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.